Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursinden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. E, Bildiğiniz üzere yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Bodrum'da Lipton çekimlerinin e, kamera arkası görüntülerini paylaştı ve ben de tabii ki tüm bu görüntüleri sizlere ilettim. Anlaşılan önümüzdeki hafta Kerem Bursinden yepyeni röportaj da gelecek. Tabii ki herkes bunun için çok heyecanlı. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.